Herkese merhaba Yeşil Robot izleyenleri, heyecanlı bir video ile daha karşınızdayım. Biraz önce Asus'un canlı yayını izledim ve Asus en güçlü telefonlarını tanıttı. Asus'un en güçlü telefonları aslında onların rakamlarına göre dünyanın da en güçlü telefonları oldu. Asus ROG Phone 5 serisi tanıtıldı. İsterseniz Asus ROG Phone 5 deyin, isterseniz Asus ROG Phone 5 deyin. Gerçekten bu telefonlar kendilerini aşmışlar. Özellikle Mi 11 ve S21 Ultra ile sık sık bu telefonlar Asus tarafından karşılaştırıldı ve rakiplerini gerçekten üzecek gibi duruyorlar. İlk olarak karşımıza Asus'tan yetkili bir abi çıktı ve telefonu hiç lafı evelemeden gevelemeden çıkardı ve bizlere gösterdi. İki farklı renk olacağını söyledi. Beyaz ve siyah. Ardından tasarım detaylarına geçtik. Burada Cyberpunk temalı 8 bit bir dizayn görüyoruz. Arkadaki aydınlatma iki farklı şekilde değiştirilebiliyor ve farklı animasyonlar kullanılabiliyor. Sürpriz renk olan beyaz versiyon da var ve bu gerçekten benim hoşuma gitti. Asus lansmana başlamadan önce 5 önemli noktamız var dedi. Bu 5 önemli nokta ise performans, ekran, ses, kontrol ve batarya oldu. Şimdi söyleyeceğim şey bu 5 noktada gerçekten üst düzey çalışılmış oldu. Tasarımdan bahsettiğime göre işlemci tarafına geçmem gerekiyor. Tahmin etmesi hiç zor değil. Snapdragon 888 Android telefonunda görebileceğiniz en güçlü işlemcilerden bir tanesi bu telefonda kullanılmış. Ancak Asus bununla yetinmiyor. Tamam, teknik olarak telefonu iyileştirmiş olabiliriz ama yazılım da bizim için oldukça önemliydi diyor. Yazılım ve diğer detaylara geçmeden önce ilk olarak şu karşılaştırmaya bir değinmek istiyorum. Şimdi Mi 11'de de ya da farklı telefonlarda da üst düzey işlemciler var. Asus da bunun farkında. Tamam, onlarla aynı işlemciyi kullanıyor olabiliriz ama bizim telefonumuz her türlü daha iyi bir puan almayı başarıyor diyor ve performans testlerinde rakiplerin de ismini kullanarak açık açık res çekti. Peki ne dedi? Dedi ki Asus ROG Phone Antutu'dan 742.000 puan almayı başarırken Mi 11 707.000 puan almayı başardı. S21 Ultra ise gerçekten geride kalarak 632.000'lik bir puan aldı. Şimdi şöyle bir detay var. Tamam, işlemci güçlü olabilir ama işlemcinin bize dengeli bir performans sunması gerekiyor. Burada da bir grafik gösterildi ve Asus ROG Phone 5'in gerçekten neler yapabileceği ortaya çıktı. Şimdi ben Asus ROG Phone 5 diyorum ama bu seride karşımıza 3 farklı telefon çıktı. Asus ROG Phone 5, Asus ROG Phone 5 Pro, Asus ROG Phone 5 Ultimate. Söylemesi gerçekten zor. Hatta videoyu durdurup sizler de deneyebilirsiniz. Tüm telefonlar aynı işlemcileri kullansa bile özellikle Ultimate sürümü dünyada bir ilki gerçekleştirmeyi başardı. Şimdi gelelim biraz yazılımsal ve teknik detayların bizlere neler sunabileceğinden. Asus gerçekten dersinde iyi çalışmış gibi duruyor. Bir kere telefonun soğuk kalması için özel bir çalışma gerçekleştirilmiş. Telefon kendiliğinden soğuk kalmayı başarabilirken Aero Active Cooler 5 ile 15 derece daha soğuk kalabiliyor. Yani telefonunuz 30 dereceden 15 derecelere kadar oyun oynarken eğer ortam ısısı müsaade ederse düşüyor. Şimdi şöyle düşünün. İşlemci ısındıkça neler oluyor? Daha fazla ısınıp kendine zarar vermemek için FPS'i düşürüyor. Daha az performans veriyor ve daha az ısınıyor. Ancak siz bunun gibi soğutma çözümleri sayesinde işlemcinin her daim sabit sıcaklıkta kalmasını, böylelikle de 40 dakikalık bir PUBG oyununda bile 40. dakikada da 1. dakikayla aynı performansı almayı başarabiliyorsunuz. Telefonun içerisinde iki farklı batarya var. İki farklı batarya tek bir telefonun içerisinde var ve her biri 3000 mAh büyüklüğünde.
iPhone 11'deki büyüklüğü hatırlıyor musunuz? İşte 3000 mAh büyüklük bir iPhone 11 ya da iPhone 2'nin bataryasından bile daha büyük ve bu telefonun içerisinde iki tane kullanılmış. Özel olarak kullanılan teknolojiler sayesinde 65 Watt gücünde telefon şarj oluyor. Ardından da bu şarj telefonu 30 dakika içerisinde %50 oranında şarj edebiliyor. Daha iyi rakamlar görmüş müydük? Görmüştük. Peki oyun oynarken, telefonu şarj ederken benim rahatım bozulacak mı diye düşünüyorsanız şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Telefon iki farklı Type-C girişine sahip. Sağda ve şu anda görmüş olduğunuz gibi ortada. Oyun oynarken ortadaki giriş sizi kesinlikle rahatsız etmiyor. Şimdi oyunu oynayacağız. Tamam, her şey çok güzel. İşlemciyi kullanırken farklı yazılımsal destekler sayesinde işlemcinin gücünü, ayarlarını istediğimiz gibi ayarlayacağız. Oyun oynarken bizi hiçbir şey rahatsız etmeyecek. Ama oyunu oynarken göreceğimiz ekran, biliyorsunuz artık telefon ekranlarında da yenileme sayısı oldukça önemli bir hale geldi. Anlatmaya başlıyorum. Bu telefon tam 6.8 inç büyüklüğünde ve AMOLED bir ekrana sahip. Bu AMOLED ekran saniyede 144 defa yenilenebiliyor. Şöyle bir cümle kullanıldı. Siz 60 defa yenilenen bir ekrandan bu telefona geldiğiniz zaman inanın bize bir daha 60 Hz ekrana geçmek oldukça zor olacak dendi. 144 Hz ekran sayesinde her şey daha akıcı bir şekilde olacak ve işlemcinin gücü sayesinde destekleyen oyunlarda saniyede 144 FPS'i görebileceksiniz. Bu benim evdeki 20.000 liralık bilgisayarımın 3500 liralık monitörüyle aynı değere sahip. Yani bu gerçekten delilik. Karşımızdaki ekran Full HD çözünürlüğünde baktığımız zaman 1 milisaniye tepkisi var ve 300 Hz örneklemeye sahip. Gorilla Glass Vita ile korunuyor ve HDR10 Plus desteğine sahip. Şimdi örnekleme hızından bahsetmek istiyorum. Bu ne manaya geliyor? Ben Asus ROG Phone'un ekranına dokunduğumda 24 milisaniye içerisinde dokunduğum anlaşılıyor ve karşı taraf ateş ediyor. Karşı taraf ateş ediyor ancak bu önemli bir detay mı? Bence gayet önemli detay. Özellikle diğer telefonlarla da karşılaştırma yapıldı ve dendi ki bizim telefonumuzun ekranı 24.3 milisaniyede tepki verirken S21 Ultra 44 milisaniyede, Mi 11 ise 48 milisaniyede tepki veriyor dendi. Tamam, karşıdaki rakiplerin saniyedeki yenileme hızı da yüksek olabilir ama buradaki bize verilen tepkinin çabukluğu tam da şu andaki detayda gördüğünüz gibi daha hızlı ateş etmeye ve karşı tarafı daha hızlı bir şekilde yenmemize sebep oluyor. Şimdi gelelim sese. İşlemciden bahsettik, bataryadan bahsettik ve ses tarafına gelmemiz gerekiyor. Telefonun sağında ve solunda özel hoparlörler bulunuyor. Bu özel hoparlörler sizin oyun içerisinde daha çabuk dahil olmanızı sağlıyor. Çalılığın içerisinde yürüyorsunuz. Karşı taraftaki adamı arıyorsunuz ve o da ses çıkartıyor. Tek bir hoparlör olsaydı tek bir noktadan ses gelirdi. Peki sağda ve soldaki hoparlörler olursa ne oluyor? Sağdan gelen adamın sesini sağdan, soldan gelen sesi soldan gelen çıtırtıyı oradan duyuyorsunuz ve o tarafa dönüp karşıdaki tarafı hemen haklayabiliyorsunuz. İşte Asus bunun oldukça fazla üstüne durmuş. Oyun oynarken de sadece teknik değil yazılımsal olarak da farklılıklar sunulmuş. 4 farklı equalizer modumuz var ve bu 4 farklı equalizer modu içerisinde siz dilerseniz yoldan çıkıp farklı ayarlarda gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayrıca şunu söyleyeceğim. Buradaki Game FX ses sistemiyle beraber her şey daha güzelleşirken 3.5 milimlik bir jack girişi de var ki bu jack girişi de özel teknolojilerle donatılmış. Şimdi Ne dedik? Ekranda görüyoruz dedik. Sesi duyuyoruz dedik. Her şey hızlı dedik. Hiçbir sıkıntı yok. Peki hissetme kısmı önemli değil mi? Yani duymak, görmek kadar hissetmek de oyunda bize avantaj sağlamaz mı? Sağlar. ROG Phone 5'e baktığımız zaman karşımıza çok önemli detaylar çıkıyor. Oyun oynarken sağ ve sol üst tarafta bulunan tetikler bulunuyor. Buradaki tetiklerle 4 farklı hareketi yapabiliyoruz. Motion Control ile beraber de oyunda telefonu hareket ettirerek 10 farklı hareketi çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin bir araba yarışı sürerken telefonu böyle hızlı bir şekilde hareket ettirmek arabanın nitrosunu çalıştırmasına sebep olabiliyor. Ya da yukarıdaki tetikler hiç oyunda ekrana telefonunuzu koymadan ekranın tamamen karşınızda durmasını sağlayıp yukarıdan rahat bir şekilde oyun oynamanızı sağlıyor. Böyle telefonları deneyimledim. Gerçekten güzel oluyor. Yukarıdaki tetik hissiyatı bize çok rahat bir şekilde elimizi ekrana koymadan, yani ekranda karşı tarafı tamamen görerek karşı tarafı nişan almamızı sağlıyor. Peki güzel hissettiriyor dedim. Güzel hissetmek ne demek? Özel bir titreşim motoru var ve bu titreşim motoru sayesinde duyuyoruz, görüyoruz, anında tepki verebiliyor ve telefonun içerisindeki titreşim motoru sayesinde de oyundaki her şeyi hissedebiliyoruz. Şimdi aksesuarlara gelmeden ROG Phone 5 Pro ve ROG Phone 5 Ultimate'in farklarını anlatmadan kameradan da bahsetmem gerekiyor. Asus buraya çok hızlı geçti ama inanın şöyle yazıyordu. Amiral gemisi seviyesinde 3 farklı kamera. Ana kameraya baktığım zaman 64 megapiksel çözünürlüğünde Sony'nin IMX686 sensörü, yani 64 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera görüyoruz. Bu iddialı bir sensör. Ayrıca geniş açı ve makro kameraya da bu telefonda sahibiz. Asus daha fazla bilgi vermedi. Örnek fotoğraflar da göstermedi. Ancak bu kadarı bile yeterli. Şimdi gelelim diğer telefonların farklarına. İlk olarak ROG Phone 5 Pro'dan bahsetmek istiyorum. ROG Phone 5 Pro ile beraber ikinci ekrana, bir telefondaki ikinci ekrana sahip olduk. Bu ekran arkada yer alıyor ve o kadar da büyük bir ekran değil. Buradaki ekranı özelleştirebiliyor, dilediğiniz gibi tasarlayabiliyor ve oradan gelen bildirimleri, çağrıları ya da farklı detayları görebiliyorsunuz. Asus bunu bize büyük bir imkan olarak sundu. Ayrıca baktığınız zaman arka tarafa iki farklı tetik daha konmuş. Bu iki farklı tetikle beraber işler daha da kolaylaşıyor ve oyuncular ne yapıyor? Daha iyi tepkiler verebiliyor. ROG Phone 5 tanıtılırken anlaşma yapılan oyunlar da gösterildi. Bu anlaşma yapılan oyunlarla beraber hem özel seçenekler bizlere sunulacak. Telefon içerisindeki ayarları bu oyunlara göre daha da özelleştirebileceğiz. Ayrıca duvar kağıtları, animasyonlar gibi detaylar bizlerle olacak. Şimdi bu oyunlarla beraber anlaşmadan sonra son tanıtılan 3. telefona geçeceğim. Bu telefonun dünyada bir ilki başardığını söylemek istiyorum. Ancak buraya kadar kafası karışanlar varsa şu detaydan bahsedeceğim. 3 telefon tanıtıldı. ROG Phone 5, ROG Phone 5 Pro, ROG Phone 5 Ultimate. Şimdi aradaki farklar aslında hiçbir fark yok. Şu ana kadar saydığım tüm özellikler tüm telefonlarda bulunuyor. İkinci ekran ROG Phone 5 Pro'da bulunuyor ve fazladan tetikler yine ROG Phone 5 Pro'da bulunuyor. Şimdi gelelim Ultimate tarafına. Ultimate tarafına baktığınızda bu telefon dünyadaki 18 GB RAM'e sahip ilk telefonu.
18 GB, yani 8 geldi tamamdık, 12 geldi tamamdık, 16'ya şükrediyorduk. 18 GB RAM karşımıza çıktı ve eğer bu telefonu satın alırsanız da özel hediyeler bizlere sunuluyormuş ve bize şu söylendi. Bu telefon Special Edition, yani sınırlı sayıda üretilecek ve satın alanlar gerçekten şanslı olacak gibi duruyor. Furkan sen her şeyi çok güzel anlattın. Şimdi gel de fiyatı derseniz burada gözlerimizi kapatıp yokmuş gibi davranabiliriz. Anlatmaya başlıyorum. ROG Phone 5'in fiyatına baktığımız zaman 16 GB RAM, 256 GB depolama alanına sahip modelin 999 Euro, 12 GB RAM'li modelin 899 Euro'dan satıldığını görebiliyoruz. En ucuz model 8 GB RAM ve 128 GB'lık depolamayla karşımıza çıkıyor. Bu da 799 Euro olarak karşımıza çıkıyor. Pro modelde ise tek bir seçenek sunuluyor. 16 GB RAM, 512 GB depolama alanı ve 1199 Euro. Ultimate'de ise yine tek bir fiyatla karşılaşıyoruz. 18 GB RAM, 512 GB depolama alanı ve 1299 Euro. Yani dolara yine şükrederdim ama dolar Euro ile karşımıza geldi. Hesaplamaları yapmak istemiyorum. Hiç vergilerle çarpmak istemiyorum. Farklarla çarpmak istemiyorum ama bu telefon Türkiye'de satılan en pahalı telefonlardan birisi olacak gibi duruyor. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Yapılan karşılaştırmalar, sentetik testler, ekranın o hızlılığı, tüm detaylar dünyanın en iyi telefonuyla karşılaşmışız gibi duruyor. Mi 11 tanıtılmış olabilir. Yakın zamanda farklı telefonlar da tanıtılacak olabilir. Ancak aradaki rakamlar, özellikle S21 Ultra'nın Antutu testiyle Asus ROG Phone 5'in Antutu testinin arasındaki rakamsal farklar, Mi 11'in ekranındaki gecikme ya da ne bileyim tüm detaylarda Asus en öne geçmiş gibi duruyor. Aksesuarlar tarafında da kulaklıklar, kablolu kulaklıklar, aktif noise cancelling'li kulaklıklar, soğutucular, her şey tamamen değişecek gibi duruyor. Bana inanın Asus dersine çok iyi çalışmış gibi duruyor. Yakın zamanda şunu istiyorum. Bu telefonları kutusundan çıkartalım ve burada bu masada yeşil robotla test edelim. Kanala abone olursanız daha güçlü olacağız diyor ve videoyu burada kapatıyorum. Lütfen sizler de bizlerle fikrinizi paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.